Murat Övüç efendim.
Netflix! Ulaşın bana Netflixçiler! O gün bana 100.000 takipçi geldi.
<laughs>
Eğer bekarsan git bekar adamlar ne yapmak istiyorsan yap. Ama evli insanlardan uzak durun.
Kendisi evli miydi daha önce?
Evliydi, 5 yıl oldu boşanalı.
O zaman siz de evli bir insanla beraberdiniz.
Ama işte gene söylüyorum, enteresan.
Seninle sevgili olmak isteyen, duyduğumuzda şoka gireceğimiz bir isim.
Hayalimin ötesinde biri.
Ünlü.
Çok iyi, çok çok ünlü. Yani sosyal medya bu kadar olmamalı.
Ama biraz da bu hale getiren siz değil misiniz?
Ölene kadar yetecek param var. Evimde oturup paramı yerim. Lay lay lay.
Ne kadar servete sahipsiniz ve bunu maliye olarak yani... <laughs>
Şimdi sorulacak son bu soru mu bu şimdi yani?
Masayı peşime takacak. <laughs> Çocukları gezmeye giderdik veya dayımın çocukları beni dışlarlardı. Ama gün geldi hepsi benden tek tek borç para istedi. Ben de tak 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 hepsinin suratına attım o paraları.